Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de bu modelimizle geldim. Şapka, patik, hırka, yelek, bebek örgülerinde bebek battaniyesi çok güzel olacak bir modelimiz. 3 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 3 ve katları artı 2 diye başlayalım bu modelimize. Bu modelimiz kolay ama arkadaşlar teknikleri, alış teknikleri farklı. Onları bir öğrenirsek ondan sonra çok kolay bir modelimiz. Bakın tersi de böyle bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu modelimizi başka bir iple başlamıyorum. Bu sıramızın üzerinden gidelim. Çünkü kolay bir model, tekniği öğrendikten sonra öyle çok tarif edilecek bir modelimiz değil. Şimdi modelimize başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Zil butonunu açalım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bir tane kenar ilmeğimizi ördüm. Şimdi arkadaşlar bu ipimizi bu şekilde ön tarafa geçirelim bu ipimizi. Bu ipimizi ön tarafa geçirelim. Bu şekilde ve sağ şişimizi böyle ters örgü örer gibi. Şimdi buradaki sağ şişteki ip tarafımızı bu şekilde örelim. Sonra ipimizi çekelim. Şimdi ikinci ilmeğimizi de bu şekilde alalım. İpimiz arka tarafta olsun. Böyle ipimiz arka tarafta. Bu şekilde alalım ikinci ilmeğimizi de. Üçüncüyü de ip kendi tarafımızda ters örgü örelim üçüncümüzü de. Üçüncü ilmeğimizi. Şimdi modelimiz bu kadar arkadaşlar. İpimizi böyle getirdik. Şimdi ters örgü örer gibi örelim ve ipimizi bu sağ taraftaki şişteki ip tarafını örüyoruz. Bu şekilde. Sonra ipimizi çekiyoruz arkadaşlar. Bakın çekelim ipimizi. İkinci ilmeğimizi de bu şekilde tutalım şişimizi.
Bakın ipimizi bu böyle üzerinden atlatalım. Ters örgü örelim arkadaşlar. Ters örgü. Ters örgü ördüm. Şimdi bu normal tersimizi örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu örüyoruz. Sağ şişteki ipin ucunu örüyoruz. Sonra çekiyoruz. Örülmüş oluyor. İkinciyi de böyle üzerinden atlatalım. Üçüncüyü ip kendi tarafımızda bir tane ters örüyoruz arkadaşlar. Bakın. Üçüncü ters örgü. Şimdi bu şekilde alıyoruz. Bolluk bırakıyoruz kendi tarafımızda ipimizi ve sağdaki ipin ucunu örüyoruz ve çekiyoruz. Şimdi şişimizi de bu şekilde takalım. Örelim. Bir tane ters örüyoruz ortada. Bu şekilde. İpim de depolu çıktı arkadaşlar, bakın. Tunç marka depolu çıkıyor patik ipi. Böyle ipimizi bu şekilde atlatalım. Şimdi bir tane ters örelim.
Ters örüyorum. Tekniği öğrendikten sonra çok kolay arkadaşlar, bakın. Ben şöyle yapıyorum. Bu şekilde kısa bir çekiyorum. Sonra bir tane tersimizi örüyorum. Böyle şişimizin altından bir tanesi de böyle çapraz tutup bir tanesi normal tersimiz zaten 3 ilmeğin. Böyle farklı yöntemlerle alınca bu modelimiz çıkıyor arkadaşlar. Bu sağdakini alıyoruz. Şimdi böyle çapraz örelim. Şimdi gene aynı.
Sağ taraftaki ipimizin ucunu ters bir şekilde örüyoruz. Sonra çekiyoruz. Şimdi bir tane ters. Burayı örmüyoruz arkadaşlar. İpimiz gelen tarafı değil de bu gelen tarafı değil de gelmeyen tarafı örüyoruz. Bakın. Sağ şişte olan tarafı örüyoruz ve çekiyoruz. Bunu da bu şekilde bir tane de tersimiz var. Tersimiz de hepsi ters örülüyor arkadaşlar. Böyle modelimiz bir sıradan oluşuyor. Burayı ters örüp geleyim. Ördüm arkadaşlar. İsterseniz bir daha tekrarlayalım. Kolay bir modelimiz aslında. Bu sağdaki ilmeğimizi alıyoruz ve bu üzerinden alıp bir tanesi ters zaten. Bu şekilde alıyorum ben.
İkinciyi de böyle dolayalım. Şişin üzerinden sonra bu şekilde. Üçüncü ters. Böyle yapıyorum. Çok fazla ip çekmemize gerek yok. Ördükçe pratikleşiyor insan arkadaşlar. İpin katından geçtim. Bu tarafı çekiyoruz, bu tarafı örüyoruz. Sonra ipimizi çekelim.
Bunu da üzerinden atlatıyoruz. Bu şekilde örüyoruz. Ters tarafı da hepsi ters arkadaşlar. Bakın modelimiz bu. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Size de kolay gelsin. Anlatamadığım yer varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Tekrar videomuzu çekerim ben. Daha detaylı anlatmaya çalışırım. Instagram adresimden de böyle hoşunuza giden modelleri resmini atarsanız oradan videosunu çekip modeli çıkartabilirim arkadaşlar. Hakkında yerinde Instagram adresim de var. Oradan resimlerini atabilirsiniz. Size de kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.